Değerli arkadaşlar, Kur'an eğitimi ve öğretimi ile ilgili detaylı bilgilere ulaşabilmeniz için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve de yorum yapmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Rabbim rızasına uygun ifade ve istifadeyi cümlemize nasip etsin. Kur'an ile dolu bir hayat temennisi ile hayırlı seyirler değerli arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, izhara geldik. İzhar, e, tabii ki e, bu izhar konusu biraz daha e, önemli. E, nasıl izhar yapacağımıza dair e, bazı alimlerin e, farklı farklı talimleri vardır. Biz inşallah en iyisi, en iyisini öğrenmeye ve öğretmeye çalışacağız değerli arkadaşlar. Evet. İzhar sözlükte açmak, açığa çıkarmak, meydana koymak, ortaya çıkarmak, açıklamak, beyan etmek gibi manalara gelen bir kelimedir değerli arkadaşlar. Evet, burada neyi izhar ediyoruz? Tenvin ve nun-u sakini okuyoruz. Yani hani ihfade ne dedik? Tenvin ve nun-u sakinin nununu ne yapıyoruz? Gizliyoruz. İzhar bunun tam tersi. Nun-u sakin ve tenvini okuyoruz. Tabii ki burada dikkat edeceğimiz husus, okurken, tenvin ve nun-u sakini okurken, yani izhar ile okurken tenvin ve nun-u sakinin e, gunne sıfatını ortaya koymamız icap ediyor değerli arkadaşlar. Evet. İstilahta ise tenvin veya nun-u sakinden sonra huruful halk dediğimiz huruful halk, yani boğazdan çıkan harfler. Bunlar izhar harfleridir değerli arkadaşlar. Altı harften e, biri gelirse bu tenvin veya nun-u sakinin nunun idgamsız, iklapsız ve ihfasız açıkça okunmasına ne denir değerli arkadaşlar? İzhar denir. Evet. Şimdi bu e, izhar harfleri hangileridir? Allahu hayyun, halikun, adlun, ganiyyun, hadiyen. Ee, Allahu bu bu esma-i şerifelerin evvelki harfleri. Bu Allah'ın isimlerinin ilk harfleri izhar harfleridir değerli arkadaşlar. Hemze, Ha, Ha, Ayn, Gayn ve H harfleri.
Evet, e, izhar yapmanın sebebi nun-u sakin ve tenvin ile izhar harflerinin mahreçlerinin birbirine uzak olmasıdır. Değil mi? Tenvin ve nun-u sakin, e, tenvinin ve nun-u sakinin nunun mahreci e, tam dile yakındır, ağza yakındır ama izhar harfleri ne, nereye e, e, yakındır? İzhar harfleri boğazdan çıkan harflerdir ve bunlar birbirlerine uzaktırlar değerli arkadaşlar. Peki, e, izharın e, e, tarifini e, hemen dile getirelim. El-izharu, izhar, huvel infisalu. Evet, infisal ayırmak, birbirinden ayrılmak. Tebauden uzaklaşarak, beynel harfeyni iki harfin birbirinden uzaklaşarak ayrılmasıdır değerli arkadaşlar. Evet. Evet değerli arkadaşlar, tabloda da gördüğümüz gibi e, buradaki e, örneklerimizde e, izharı e, bir e, uygulayalım. Nasıl izhar yapılır? Çok e, dikkatli bir şekilde e, dinleyelim değerli arkadaşlar. Evet. Dedik ya nun-u sakinden sonra bak ilk e, örneğimiz min hasenetin. Şimdi burada nun-u sakin gelmiş ve ha gelmiş. Şimdi burada izhar söz konusu. Peki nasıl e, bunu çıkaracağız? Nasıl okuyacağız? Nunun gunnesini mutlaka çıkaracağız. Peki bunun ölçüsü nedir? Nun-u sakinin gunnesi kulağınızın duyacağı bir şekilde e, kulağınız duyacak ve bırakacaksınız. Yani şu şekilde okursak hata e, hatalı bir okuyuş olur. Bak, min hasenetin hatalı. Şimdi bak e, bunun doğru okuyuşu şu şekilde. Min hasenetin, yani o gunnenin sesini kulağınız duyacak, bırakacaksınız. Min hasenetin venhar venhar dediğimiz zaman ölçü kaçar ve böyle bir izhar olmaz. Venhar alimun hakim men amene. Evet. Yen evne rasulun emin min ilmin en'amte semi'un. Evet, min havf el munhanikah kavmun hasimun inhu yenhevn. Evet. Curufin her Min gillin feseyunghidun azizun gafur semi'un alim şekliyle okuyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi min havf. Şimdi bu ibarede ne vardır değerli arkadaş? İzhar vardır. Çünkü nunu sakineden sonra izhar harflerinden olan h harfi gelmiştir. Evet. Dolayısıyla hiçbir şekilde gizleme yapmadan, genizden ses çıkarmadan ve nun harfi h harfine çevrilmeden açıkça normal bir nun olarak okunur. Evet, bu çok önemli. E, şimdi bu arkadaşlar buraya da dikkat ediyoruz. Mesela ilk örneğimize bakalım. Min hasenetin değil mi? Şimdi bazı alimler şöyle öğretmiş. Min hasenetin, min hasenetin. Sanki orada hafif bir sekt, sekt şekliyle okuyuş meydana gelir. Bu hatalıdır. Şimdi o, o ayırma dediğimiz zaman sekt e, şekliyle ayırma anlaşılmamalıdır. E, burada nun-u sakinin gunnesini, izhar gunnesini çıkaracağız. Kulağımız duyacak. Sonra haya geçiyoruz. Min hasenetin, min hasenetin, min hasenetin şekliyle okuyacağız değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, İzharın çeşitleri vardır. İzhar dört kısma ayrılır. Bunlar çok önemli. Ee, bunlar hem e, talimde hem taallumde bize lazım olan e, e, pratik bilgilerdir. Bunları öğrenmemiz icap ediyor. Evet, şimdi e, birinci izharın çeşidi nedir? İzhar-ı mutlak diyoruz. İzhar-ı mutlak yani dil izharı. E, izhar harfleriyle yapılır. Bu altı tane e, harf geldiği zaman, hani nun-u sakin ve tenvinden sonra altı tane harf geldiği zaman e, buna mutlak izhar denilir. İzhar-ı mutlak, dil izharı. Evet. İkinci olarak burası çok önemli değerli arkadaşlar. İzhar-ı kelime-i vahide. Yani aynı kelimede bulunan izhar. Peki bu ne zaman olur? E, tenvin, e, bu, nun-u sakin, pardon. Nun-u sakin vav veyahut ya harflerinden önce gelir ve onlardan biriyle aynı kelimede olursa, aynı kelimede olursa bu sefer orada idgam yapılmaz. Hani nun-u sakinden sonra ve veya geldiği zaman ne olur? Normalde idgamı ma'al gunne olur. Ama aynı kelimede vakı olduklarından dolayı e, bu sefer izhar yapılması gerekir. Çünkü aynı kelimede de İdgam olmaz. Aynı kelime olduğu zaman orada izhar yapılması icap eder. Eğer orada idgam yaparsak bu sefer e, kelimenin manası bozulur e, ve dolayısıyla orada bir mana olmadığından dolayı e, burada izhar yapılması icap ediliyor. Örneklerimize bakalım. Mesela bak, eddünya, bizim bildiğimiz dünya. E, Nun-u sakinden sonra ya gelmiş ama bir kelimede bulunmuş. Orada idgam yaparsak dünya çıkar. Dünya, dünya. Bu sefer dünyanın aslı bozuldu, manası bozuldu. Bu nedenle orada izhar yapılması icap ediliyor. Kinvanun. Evet, burada bir mana söz konusu. Kivvanun diyemeyiz. Sinvanun. Yine aynı şekilde sivvanun diyemeyiz. Mana bozulur. Bunyanun, bunyanun diyemeyiz. Mana bozulur değerli arkadaşlar. Evet, üçüncü olarak İzharı <coughs> şefevi diyoruz değil mi? Yani mim-i sakinin izharı. Yani dudak izharı, buna izhar-ı şefevi diyoruz. Ee, peki ne, nasıl olur bu? Ee, sakin mimden sonra mim ve b harfleri dışında bir harfin gelmesiyle ne olur? İzhar-ı şefevi olur değerli arkadaşlar. Burada da bakın e, okuduğumuz zaman dikkat edeceğimiz husus yine aynı şekilde nun-u sakini nasıl gunne sıfatıyla e, çıkarıyorsak buradaki mim sakini de gunne sıfatını çıkarmamız icap ediyor. Onun ölçüsü de kulağımızın duyacağı bir şekildedir. Mesela em hum dallu, em hum dallu, em hum dallu e, diye bir okuyuş olmaz. Orada e, e, ufacık bir sekte yapılma durumu var. Hatalı bir okuyuş. Evet. Aleyküm enfusekum, aleyküm enfusekum. Evet. Yubeşşiruhum rabbuhum, yubeşşiruhum rabbuhum şekliyle. Evet. Şimdi dördüncü olarak biz lam-ı tarifin izharı diyoruz. Lam-ı tarif. Lam-ı tariften sonra şedde gelmezse el taksı diyoruz ya, elif lam-ı tarif. O elif lam taksından sonra şedde gelmese burada da izhar ile okunması icap ediliyor. El kamer, el kari'ah gibi. Evet değerli arkadaşlar, izharın hükmüne geldik. Ee, izhar harflerinden dört üzerinde ne var? Bütün kıraat imamlarının ittifakı var. İttifak ettikleri içinde bu hükmü nedir? Vaciptir. Hemze, ha, ayn ve h harflerinde bütün imamlar ittifak halinde. Şimdi e, İmam Ebu Cafer e, ha ve gayn harflerinde e, ne yapmış değerli arkadaşlar? İhfa yapmış. Evet. O diyor ki dile daha e, E, kolay geldiğinden dolayı ihfa yapılır. E, orada bir e, ihtilaf söz konusu olduğu için burada bu iki harfte de izhar yapmak caizdir. E, orada ittifak olmadığından dolayı bütün kıraat imamları diğer dört e, harfte ittifak etmişlerdir. Sadece Ebu Cafer, İmam Ebu Cafer radıyallahu anh gayn ve ha harflerinde e, izhar değil, ihfa ile yaptığından dolayı bu sefer ittifak bozulur, e, ihtilaf meydana gelir ve dolayısıyla bu iki harfte de izhar yapmak caizdir değerli arkadaşlar. İzhar yaparken değerli arkadaşlar e, belirttiğimiz gibi sekteye mutlaka mutlaka kaçınılmamalıdır, kaçılmamalıdır. Sekteden kaçınılmalıdır, sekteye kaçılmamalıdır. Buna çok dikkat etmemiz icap ediyor değerli arkadaşlar.